Çok çok ilginç bir e, süreç Türkiye için. Çok başarılı bir süreç diye tarif ediliyor ama biz her şeyi uzmanına soruyoruz. E, Gökbey'inden e, sivil havacılığa, insansız İHA'lardan, SİHA'lardan işte e, askeri savunma sistemlerindeki hava kuvvetlerinin durumuna. E tabi bu arada Türk Hava Yolları dünyanın her tarafına giden e, bir büyük yapı. Türk havacılığı iyi bir noktada mıdır diye bir soruyla başlayayım.
Yok, o iyi bir noktada olduğumuz zaten su götürmez de.
Hı hı. Hangi iyi noktadayız?
Bulunduğumuz noktadan he, yani hangi iyi noktadayız, neredeyiz?
Evet. Evet.
Bulunduğumuz yerden daha yukarıya çıkmak için neler lazım? Bir de hep böyle ver gazı ver gazı yapılıyor da arka planda ciddi mühendislerin emekleri var. Yıllara sari yayılmış işler var.
Tabii.
Bir şey oluyor işte en basitinden bu Kanada olayı kamera vermemişler diye.
Evet. Evet, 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 evet.
İşte vermediler, üç günde yaptık muhabbetinde girenler oluyor. Halbuki Aselsan işte onu on beş yirmi yıldır üzerinde çalışıyor.
Ya üç günde yapılır mı?
He, böyle basit bir iş zannediyor.
Tabii, tabii, tabii.
İşte motor konusunda çalışıyor. Hani yerli motor. Adam yüz yıldır motorla uğraşıyor.
Tabii.
İşte bu F otuz beşi ben ihalesine de gitmiştim. Boeing'le Lockheed Martin'in arasında ihale oluyordu Amerika'da.
Evet, evet, evet.
Sene iki bin. Onun öncesi de var. Bunlar tabii ihale ikisini ben Boeing projesini tanıtmıştı o zaman.
O ihaleye gittiniz mi ta?
İkisine de devlet para verdi Amerika. İşte şu kadar sana, şu kadar da sana.
Aha.
Toplam üç milyar dolardı yanılmıyorsam o zamanki proje bedeli birer buçuk milyar dolar.
Aha.
İşte kim geliştirir ortaya koyduğu ürünü Amerika'nın yani ordunun talep ettiği şekilde şey yaparsa ihale kriterlerini karşılarsa ona veriyorlardı. Yani iki tane önemli oyuncuyu çağırıyor. İhale yöntemi de yani bizim için örnek alınacak bir yöntem olduğu için anlatıyorum.
Açık ve şeffaf.
E, tabii parayı veriyor. İki tane önemli oyuncu var. Birisi Boeing, birisi de Lockheed Martin. İşte he, veriyor, işi bilene veriyor.
Ya diyorsunuz ki ihale de böyle yapılır. Tabii.
Bizde en kötü huylarımızdan birisi tamamen her şeyi kamu kaynaklı. Şimdi bir de profesör hastalığımız var. Her tarafa yönetici profesörler falan sektörden yetişen şey kaynak, insan kaynağı anlamda ciddi sıkıntı söz konusu.
Yani titriye bakarak mı sektörde yönetici yapılıyor bu?
Maalesef yani şu anki en sıkıntılı konu Türkiye'nin, yani bir de son yıllarda yetişen profesör kalitesi ayrı bir şey. E bir de her yere profesör koymanız bambaşka bir şey. Çoğusu da sektörü bilmiyor. Hadi Amerika'daki gibi endüstri, akademi ilişkisini kuran işte şirketlerin mesela G E'nin diyelim ki Ar-Ge bölümünde çalışmış, şimdi Türkiye'de önemli yerde dolan bazı hocalar var. Profesör onları bu işin dışında tutuyor.
Evet, evet. Tenzih ediyorsunuz onlar.
Onlar, onlar tabii onlar birçoğu G'de e, zaten şu an Türkiye'nin önemli işlerini de onlar götürüyor.
Tabii canım, başarılı insanları bir kenara koyuyoruz zaten. Tabii.
İşte Mahmut Hoca var, T R Motor'un başında olan var.
Tabii.
Tamam, bunları kastetmiyorum tabii.
Farklı. Hı hı.
Ama böyle bir de şeyimiz var ve sektörden yetişmiş işin pazarlamasını, tedarik zincirini, şu an en önemli sıkıntımız seri üretim.
Prototipleri yapıyoruz, yapıyoruz. Seri üretime gelince Baykar gibi takır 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 yapıp satacak boyuta getirmem.
Niçin? Niçin yapamıyoruz?
İşte bu biraz daha işin zeminine baktığınızda daha böyle ehil, sektörü iyi bilen, üretim tarafını da, Ar Ge tarafını da, pazarlamayı da, insan kaynağı yönetimini de, bunlar önemli. Birçok insan kaynağı şimdi bizim an- anlatıyorlar dışarıdan beyin göçü falan, öyle beyin göçü falan yok. Alman Lilium'a bakıyorum. En önemli yerlerinde Türkler var. Çoğusu da T A İ'den, yani TUSAŞ'tan, Aselsan'dan, Havelsan'dan, Türkiye'nin diğer şirketi gitmişler.
Oraya gitmişler.
Her önemli yerlerde. Yüzde on birini oluşturuyor. Önceden işçi gönderildik Almanya'ya. Şimdi oranın bütün nitelik, sadece mühendis, yönetim tepe ya.
Şimdi mühendis mi gönderiyor?
Bütün şeyin başında.
Şirketi yöneten kadro da bizden mi gidiyor?
Daha da kritiği ne biliyor musun? Şirketin tepesindeki C E O falan Alman ama bütün kritik görevleri yazılımda, teknik işte hep iyi mühendisleriniz var. Kanada'da var, gidiyorsun bir bölümün başında.
Bunlar Türk mühendisler değil mi?
Türk, Türk, Türk tabii.
Ama oralardalar.
Daha da vahimi oradan yetişti buraya getirdi değil. Burada ODTÜ'de, Boğaziçi'nde, İstanbul Teknik'te, Yıldız Teknik'te yetişen insanlardan bahsediyor.
Burada yetişiyor ve yurt dışına gidiyor.
Tabii, evet.
Yani o klasik mesele.
Ha bu da nedir? Ya burada tersine de bakmak lazım. Demek ki Türkiye'de bu işi iyi yapıyorsunuz. TUSAŞ olarak iyi yapıyorsun.
Doğru.
Aselsan olarak iyi yapıyorsun.
Niye üret, yetiştirdiğin insanlar sende kalmıyor değil mi?
Havelsan olarak yapıyorsun. Tabii süper.
Konu bu ya.
Ha soru bu. Yani niye bunları, bu işi güzel yapıyorsun he?
Ya Güntay Bey, öyle bir öyle bir güzel konulara değiniyorsunuz ki yani havacılık konuşuyoruz.
Evet.
Ben sizin programınızı çok büyük ilgiyle takip ediyorum. Eskiden beri, hiç sizinle karşılaşmadan, tanışmadan önceden beri takip ederdim. Yani bu bir havacılıkla ilgili değil ki. Söylediğin, konuştuğun zaman da sıkıntı oluşuyor. Yani ne, ne sıkıntısı oluşuyor onu söyleyeyim. Hani memleketin değeri gidiyor, ülkenin yetiştirdiği insanlar gidiyor. Ya bu insanlara sormak gerekmiyor mu? Ne istiyorsunuz? Hangi koşullarda çalışmak istiyorsunuz? Nasıl yapmak istiyorsunuz? Bir taraftan e, bir, bir ön hazırlık yapıyorsun. Esas iş aşamasında insanlar ortada yok.
Evet.
Peki e, en önemli konulardan biri bu.
Evet.
E, nasıl getireceğiz? Nasıl geri gelecek bu insanlar?
İşte biraz daha şirket yapılarını, yönetim anlayışını herhalde değiştirmek lazım. Liyakata çok önem vermek lazım.
Doğru.
Bir de işin bu yönetim tarafı çok önemli. Biz bazen işi biliyor diye o iş içindeki yarışlar oluyor mühendisler.
Aha.
Yani bazı işlerde mühendis mühendis olduğu yerin başına kadar bir kariyer planıyla gelebilmeli. Ama bir şirket yönetmek, tabii insan yönetmek, nakit akışını, o cash flow'u yönetmek veyahut da dışarıdan finansman sağlamak yahut da geliştirdiğin, ürettiğin ürünleri tedarik zincirini sağlıklı kurup seri üretime geçirip Bunu da satarken bir finansman paketini de oluşturabilecek, devletin ilgili kaynaklarını Exim Bank'ı da yönlendirebilecek bir kafa yapısında olmak lazım.
Ayrı bir şey o.
Dünyada bakıyorsun en önemli şirketlerin başında profesör mü var yani mesela Boeing tartışıyor, Airbus tartışıyor.
İşin içinden gelen insanlar var.
Tabii profesyoneller yetişiyor.
Tabii.
Biraz biz işin bu tarafını fazla kaçırıyoruz. Liyakat diye o alanda yetişmiş akademisyenler çok fazla şu an. Türkiye'nin en önemli, şu an en önemli sıkıntısı bu. Akademisyenlerin her yerde olması, bunu gören diğer bürokratların da akademik kariyer yapma peşine düşmeleri.
İş yapmak yerine akademik kariyer yapma peşine düşüyor.
Tabii çoğusu git bak alakasız adam doçent olmuş.
Tabii.
Doktor, sen bu işin başındaydın, hangi ara gittin, ne zaman yaptın, doçent oldun.
Doçent oldun. <laughs> Çok iyi.
Geçer yol bakıyor ki bu
Ya böyle bir şey olur mu yani? Bu, bu nasıl bir şey?
şu an memleketin en önemli sorunu.
Hani gerçekten biz bize konuşuyoruz. Yani bu nasıl bir şey?
Evet.
Bu işin başındasın. Bu bir kere e, akademik kariyer yapmak, hani doktora, doçentlik, profesörlük, tezler, bunlar ciddi yıllara e, yayılması gereken büyük çalışmalar.
Evet.
Gerçekten öyle. Ne ara yaptın bu işleri de profesör oldun? Nerede oldun? Yani yabancı dil bilmiyorsun, profesör oluyorsun falan falan, bir sürü ciddi sıkıntılar.
Evet.
Şu işin biraz olumlu tarafına da bakalım. Yani bizim havacılık işine. Ee, olumlu tabii, yapıcı şeyler söylüyorsun.
Bunlar da aslında olumlu tarafı. Yani çünkü bir sürü şirketin var, ortada şey var, ne, nasıl kaliteli yöneteceğini tartışıyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ya, ya işin özü şu ya, konuştuğun şey memleketin hayrına mı değil mi? Gerisini boş ver.
Esas konu bu.
A, A, B bilmem ne önemli değil.
Tabii.
Yoksa biz bunu on yıl önce bunları konuşamazdık ki. Elinde bir platform aracım yok. Platform dediğim yani uçak, helikopter, uydu, gemi. E şimdi bunların hepsini yapıyorsun da konuşuyorsun. Daha iyi nasıl yaparız diye onu konuş.
Tabii. Şimdi şu anda havacılık sektöründeki Türkiye'nin yeri nedir dünyada? Nereye koyabiliriz?
Bakın şimdi
Yani birler, ikiler, üçler hangi ligde?
şimdi birçok açıdan artık biz birinci lige yerleşmiş durumdayız.
Gerçekten mi? Bu çok güzel bir haber yani.
Evet. Bak birçok. Ya için düşün ki fuara gitmişsin.
Çok güzel bir haber.
Ben bu mesela Farnborough, Londra'da yapılan dünyanın üç tane önemli fuarı var.
Evet, evet.
Havacılık fuarı. Sivil ve asker karışık. İşte Paris Air Show, Le Bourget, Londra, Farnborough, bir de Dubai Air Show. En büyükleri bunlardır. Biz bunlara işte yaklaşık ya dedim ya otuz küsur yıldır gidiyorum. Önceden bir salonda TUSAŞ'ın, T İ'nin, hatta bazen böyle yan yana küçük bir yeri kiralarlardı. Maketleri koyarlardı. Şu uçağın falan şirkete işte atıyorum Airbus'a, Boeing'e şu parçasını yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Maketten öteye geçemezdik.
Dostlar alışverişte görsün.
Evet, tabii bir de salonda olurduk. Evet.
Ama şimdi başka.
Şimdi şale kiralıyor. Bırak şimdi başka Gökbey helikopteri şu an Londra'da tek prototip, yani en son tasarlanan, geliştirilmiş helikopter olarak fuarda gösteri yapan tek sivil helikopterdi.
Gökbey.
Evet, bu fuarın tekinden bahsediyorum. Bir de Türkiye için de ilk defa biz bir sivil helikopter tasarladık, uçurduk.
E çok iyi, hani çok iyi.
Biz orada on yıl önce de Atak helikopterini İtalyanlarla Agusta Westland'da yapıp ortak uçurmuştuk ama o ortak yapım projemizdi. Onu da başarmıştık ama orada o, bu tamamen özgün, milli yerli tasarım.
Bu sadece bize ait. Güzel.
Kendi he, pilotun da senin, tasarım da senin. Sadece motorları işte Rolls-Royce ve Honeywell ortaklığıyla yapılmış bir Amerika'dan gelen motor kullanıyoruz ama motor tarafında da T İ'nin motorları geçen Nisan ayında bu helikoptere takıp iki motorludur, havalandırdık. Yani motorumuz, prototip motorlarımız başarılı. Şu an test sürecine devam ediyor. iki bin yirmi altıda büyük ihtimalle bir sorun olmazsa motorlarını da taktığımız zaman yüzde yüz yerli milli. Bir de tabii şu yerli milli lafı da çok herkes ağzına pelesenk ediyor.
Ya eski eski eskitilmiş bir laf. Yani çok fazla üzerinde, evet.
Yani şu ürünün tasarımı sana ait olduktan sonra ve bütün kritik şeylerini de sen açtıktan sonra yüzde doksan beşini Çin'e yaptır, Rusya'ya yaptır, Amerika'ya yaptır, önemli değil. Üzerine herhangi bir ürünü sen koyabilme yetkisine sahip misin?
Esas mesele bu.
Tabii esas mı?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
İstediğini yaptırabiliyor musun?
Bizde şey şöyle bir anlayış var yani halkın hissiyatından bahsediyorum şimdi. Bir şeyin motorunu sen yapmadıysan onu sana mal etmiyor bu halk.
Evet, bu anlamsız bir şey yani.
Yani ama böyle yani.
Evet, ben onun için dedim zaten.
Bu millet şöyle düşünüyor. Motor benim mi? Ben yap.
He.
Mesela ben bunu şeyden çok dinlemişimdir. Ee, Profesör Erbakan'dan.
Evet.
Yani motor e, motor diye bir şeyi vardı onun yani. Motor yapacaksın. Belki mühendis olduğu için böyle düşünüyor ama.
Ama o Erbakan Hoca'nın bahsettiği motor başka bir şey.
Yok yok yani genel olarak mesela.
Şu an sıkıntısını yaşadığımız konuyu anlatıyor o zaman.
Yok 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 şimdi hani helikopter, uçak neyse onun motorunu imal edeceksin ki bizim halkın hissiyatı şudur, fikri şudur.
Evet. Evet.
Onu sen motorunu yapacaksın ki o sana ait olsun diye bir şey.
Evet. E doğru, çünkü şimdi bizim Atak helikopterinde de, Kaan'da da, yani Milli Muharip uçağımızda da insansız hava araçlarımızı belirli bir seviyenin üzerine götürdüğümüzde de, ki bu şeyde de bir, bir süre yaşamıştık. Bayraktar T B ikide de motor sorunu şey olmuştu ki o mesele e, ticari bir ürün, rafta hazır ticari ürün dedikleri, yani her yerde sadece de e, insansız hava araçlarında kullanılan bir motor da değil, başka yerlerde de kullanılabiliyor ama askeri amaçlı kullanmaya başladığınız an bu sefer izin almanız gerekiyor ilgili ülkeden ve onay vermesi gerekiyor.
Evet, evet, evet. Ha, anladım. Çünkü ona göre anlaşmalar yapılmıştır.
Evet, ama bir üst seviyeye çıktığınızda mesela jet motorlu, turbofan, turboshaft, işte bu helikopter, bu defa kendinizin geliştirmesi, o kritik şeyleri belli bir aşamada aşmanız lazım ki sıkıntılı anlarda işte F on altıyı vermez, F otuz beşi vermez.
Zaten o, o ihalede de vardınız değil mi?
Evet.
Onları da takip ettiniz Boeing.
Evet, evet, tabii ki.
Şimdi e, havacılıktaki gelişmenin askeri kısmını da bir kısaca konuşalım. Mesela asker, evet istikbal göklerdedir. Yani hava kuvvetlerin çok iyiyse e, kara kuvvetlerine yol açarsın. E, ülkeni, coğrafyanı daha iyi muhafaza edersin vesaire. Bir kere yukarıdan bakıyorsun. Yani herkese yukarıdan bakıyorsun. Böyle bir tabir var.
Ee, Türk Hava Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Hava Kuvvetleri'nin durumu nedir bugün?
Ya bugün işte bizim en önemli hedefimiz, amacımız, hepsini heyecanlandıran işte bu Gökbey'den biz Gökbey'e nasıl geldik? Atak helikopterini yaparak geldik.
Atak. Evet.
İtalyanlarla şeyle ortak. Şimdi Atak'ın ikisini Army yapıyor.
Şimdi Kaan'a doğru gidiyor değil mi?
Atak ikinin büyüğünü daha yapıyoruz.
Hı.
Mesela bu hava kuvvetlerini, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kara tarafı da kullanıyor helikopter. Hepsini heyecanlandırıyor.
Evet.
Hürkuş'u iki bin on üçte yapmıştık. Pervaneli eğitim uçağı ve hafif taarruz uçağı iki bin on üçte yaptık. Bugüne kadar o zaman sertifikasyonda yapılmıştı. Ve biz bu iki bin on üçten bu zamana kadar ciddi tecrübeler edinerek Hürjet'i geliştirdik. iki bin yirmi beşte ilk Türkiye'nin jet motorlu uçağı, Türkiye'yi Kaan'a taşıyacak uçak yaptık. Şu an onun testleri yapılıyor. iki bin yirmi beşte de ilk, ilk, yani bir sorun olmasa envantere girecek. Onun motoru da çalışıyor. Bunların hepsi senin silahlı kuvvetlerini fazlasıyla heyecanlandırıyor. E düşünün, Bayraktar, Bayraktar T B iki üzerine Akıncı'yı koydun.
Bağımlılığın bitiyor. Özgür oluyorsun. Tabii.
Kızılelma jet motorlu hava hava, yani havadan havaya taarruz yapacak, saldırı yapacak bir insan hava aracın geliyor.
Tabii.
Hem ses hızında hem de süpersonik ses üstünde uçabilecek. E bu yanda dönüyorsun TUSAŞ'a Anka, Aksungur ve Anka üç. Anka üçte görünmez özellikleri olan delta kanat, yani kuyruk falan yok. O da hava yer operasyonlarında jet motorla çalışan bir insan savaşı. Bunlar bu hem Kızılelma hem bu Anka üç dünyada pek konuşulan, birilerinin sahip olduğu teknoloji değil. Türkiye'nin geliştirdiği ve Anka ile şey Kaan'la Anka üç, Kızılelma eşittir dediğin zaman seni otomatikman altıncı nesil savaş uçağına götürüyor.
Yani çok iyi. Çok iyi.
Yani network'te çalışan, gerektiğinde insanlı insan üzerine çıkıyor.
Yani F otuz beşleri falan aşıyorsun. Hepsini aşıyorsun.
Tabii doğal olarak.
Üzerine çıkıyorsun.
Yani sen, biz şu an çalışırken belki de şeyde de Temel Hoca'yla da Koti'de de daha önce konuşmuştum bunu. Şimdi e, TUSAŞ'ın yeni genel müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu'yla da konuştuğumuzda e, onda hemfikirler. Yani Türkiye altıncı nesil savaş uçağını geliştiren veyahut da ona geçebilecek ilk üç ülkeden birisi olacak. Belki de ilki olacak veyahut da ikincisi. Bunda, bu artık bununla ilgili hayal şey değil ama. Çünkü ürünlerin hazır. Kızıl Elman var, Anka üçün var, Kaan, Kaan da iki bin otuzda devreye giden bunlar bir zaten birleştirdiğinden oluyor şey.
Her şey yapıldı ortada. Ama baş, baş, başta söylediğiniz şey, tamam bunların hepsi altyapısı her şey hazırlandı.
altıncı nesil.
Parçalar üretiliyor. Tam anlaşılır şekilde söyleyeyim.
Evet.
Ama artık hızlıca üretip seri üretime geçmen lazım.
Seri üretim tarafı kolay bir iş değil.
Değil mi? Yani ama işte orada oradayız.
Evet.
Ama oradan bir yürütmemiz lazım dediniz ya başta.
Evet.
O tekerleği nasıl çevirecek bu ülke?
Evet. Şu an TUSAŞ'ın elinde işte e, Hürjet, Hürkuş, Kaan, Atak bir, Atak iki, Atak biri yaptık, teslim ettik yüze yakın. Orada bir seri üretimle ilgili şeyimiz, bir tecrübemiz var.
Var.
Ama mesela Kaan'la ilgili seri üretim ciddi anlamda çalışmamız gereken konu. Hürkuş'la, Hürjet'le, Ankalarla ilgili insan aracı orada başka bir çalışma gerekiyor. Çünkü çok sayıda ürettik. Pazarlama tarafında biraz daha aktif olmak lazım. Aksungur'la ilgili, o da insan aracı. Mesela Anka üç'le ilgili bunların hepsi seri üretim istiyor. Mesela uydu tarafı TUSAŞ yaptı, TürkSat altı A'yı, TUSAŞ, Aselsan, Sitek, bunlar üretim tarafında. İşte TÜBİTAK uzay işin proje koordinatörlüğü, yürütücüsü tarafında. E, Ulaştırma Bakanlığı TürkSat'ta işin sahibiydi. Yani parayı verip bu ürünü ben alacağım diyor.
Evet, evet, evet.
Ama toplamda geri çıkıp baktığınızda ya bu ürünün sahibi kim gerçekten? Yani yurt dışından biri geldi ben bundan istiyorum dediği zaman kimle görüşecek? Şirket yok, kurum yok, kurumsallaşma yok. Bunu kimin seri üretim haline getirip pazarlayacağına dair bir merkez yok. Buralara çalışılması lazım.
Buralara çalışılması lazım. Bir. İki, ta başta söylediğiniz özellikle yetişmiş mühendislerin, sade mühendis değil, yönetici kadrosunun yurt dışına gitmemesi, yani tırnak içinde söylüyorum.
Evet. Hepsini.
El alem beyin göçü yaparken biz beyinsiz göçü yapmamalıyız. Yani beyin göçü diye bir şey var, durdurmak lazım bunu. Memleketin değeri burada kalmalı. İnsanları, gençleri mutlu etmeliyiz. İmkanları, alanları açmalıyız. Bir de liyakat meselesi, adının başına böyle laf olsun diye doçent, profesör yazdıran insanları oraya buraya yerleştirmeyi bırakmalıyız. Ben bunları anlıyorum. Şimdi bir sivil havacılığa dönelim.
Doğru. Evet.
Ee, Türk Hava Yolları. Yani keyifle seyahat ediyor herkes. Bizim halkımız, dünya insanları, herkes. Türk Hava Yolları ne aşamada, nereye doğru gidiyor?
O zaman fuardan devam edelim.
Evet, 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 evet.
Çünkü şeyde Londra Farnborough Air Show'da iki önemli şirketimiz vardı.
Evet.
Birisi TUSAŞ, diğeri Türk Hava Yolları. Bu iki önemli dediğim e, fuardaki salon dışında şale dediğimiz özel binada yeri olan, özel girişi ağırlaması yapılan iki şirketimiz. Türk Hava Yolları ve TUSAŞ yan yana beraberdi.
Doğru.
TUSAŞ'ın salonu arı kovanı gibiydi. Bakanlar, işte Suudi Arabistan, en son ben ayrılırken Suudi Arabistan Bakan Yardımcısı gelmişti. Ondan önce Airbus'tan, Boeing, her taraftan temsilciler geliyor.
Doğru. Hı hı.
TUSAŞ aynı zamanda dünyadaki bu e, her yolcu uçağında bir muhakkak bir parçası ve önemli tek tedarikçi olarak parçası olan bir şirket konumunda. Yani TUSAŞ aynı zamanda bir havacılık yapısalları üreten şirket. Onun için, evet, onun için ziyaretçiler de çoktu.
Üretimhane tabii.
Yanında Türk Hava Yolları ise yeni geliştirdiği kendi ürünü, kendi tasarımı Business Class Kristal isimli koltuğunu tanıttı.
O da iki bin yirmi altıda o koltuğunu kendi uçaklarına koymak için yola çıkmış durumda.
Monte edecek. Hmm.
Sertifikasyon süreci devam ediyor. Yani T H Y'nin de artık önceden bir etnik taşıyıcı iken bu pozisyona gelmesi tabii ki önemli.
Üretim, üretim de yapıp kendi koltuklarını.
Evet, tabii.
Şimdi, şunu merak ediyorum. Mesela bazı uçaklar kiralık değil mi?
Evet.
Türk Hava. Şimdi kiralık uçaklara da o koltukları koyacak mı yoksa kendine ait uçaklara koyacak herhalde?
E, şimdi kiralık uçak, kiralık kavram biraz havacılıkta farklı.
Değil mi?
Bir kısa süreli kiraladığınız uçaklar var.
Ha, farklı. Bir uzun süreli.
Bir de şey, wet lease dedikleri, yani pilotuyla içindeki kabin memurları, host ve hostesleriyle beraber kiralıyorsunuz.
Olduğu gibi kiralıyorsun. He.
Bir öyle var. Bir de zaten genellikle havacılıkta uçaklar uzun dönemli kiralanır. on yıllık, on beş yıllık anlaşmaya göre o anlaşma sonunda da isterse havayolu o uçağı devam eder, geriye vermez.
Tabii. Anladım. Anladım.
Dolayısıyla kaliteli bir hizmet vermek istiyorsan uçakların sana ait olması, konfigürasyonun da senin istediğin gibi olması çok çok önemli. Oradan buradan kiralık uçak yaparsan kaliteli hizmet vermek anlamında sıkıntı yaşarsın. Hani bir bilet ayırırken gidiyorsunuz ya, diyor ya işte koltuk seçmek ister misiniz? Cam kenarı veyahut da işte geniş koridor.
Evet.
İşte standardın olmazsa sen tutar seçersin şey, koridorda geniş rahat oturacağım diye gidersin, sürpriz senin yer alakasız bir yer. Senden hem parayı almış hem koltuğu vermiyor yani.
Hem koltuğu vermiyor.
Vermiyor.
Hem parayı almış hem koltuğu vermiyor.
Evet.
Ama Türk Hava Yolları gerçekten müthiş yani.
Türk Hava Yolları şu anda Türkiye'nin yurt dışında en önemli markası. Yani bir yere gittiğin zaman herhangi bir ülkede e, seni tanımazlarsa Türk Hava Yolları de tamam, gerisini <laughs> anlatırlar.
Evet. Değil mi?
Evet.
Güntay Bey çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Yani tekrar söylüyorum. E, aynı ekranda olmaktan e, onur duyuyorum sizinle.